Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Her gün bu soruyu soruyorum. İnşallah çok iyi olun, çok güzel olun. Ee, ben sizin çok iyi, çok güzel olmanızı bütün yüreğimle, kalbimle diliyorum arkadaşlar. Bugün yeni bir açılımla evet karşınızdayım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün aklımdaki kişiyle ilgili birkaç e, soru yanıtlayacağız aslında ufak ufak. En önemli soru da beni gerçekten seviyor musun? Bir soralım bakalım şu aklımızdaki e, eril veya dişilere. Bakalım gerçekten böyle kalben, çıkarsız, saf, temiz bir şekilde seviliyor muyuz arkadaşlar? Bir soralım e, eril ya da dişillerimize. Şimdi melek kartlarımı alıyorum. Melek kartlarım bu arada arkadaşlar e, çok fazla kendim de sürekli çektiğim için çok yararını gördüm. Çok severek e, kullandığım kartlar olmaya başladılar. E, sizin adınıza da çekmeye e, çok istiyorum, yani böyle daha çok çekeyim istiyorum gerçekten, çünkü bence çok güzel kartlar arkadaşlar. Yine iki deste halinde bir açılım yapacağız arkadaşlar. Birincisi şu bildiğiniz benim klasik destem bu. Biri de şu yeni aldığımız destemiz arkadaşlar. Kırmızı destem. Onu da şöyle göstereyim. Şimdi geçen sefer sanırım bunu birinci deste yapmıştım. Bunu ikinci yapalım. <laughs> Yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Kırmızı destemiz birinci destemiz olsun arkadaşlar. Birinci destemiz kırmızı destemiz. Beni gerçekten kalben, gönülen, saf, temiz bir şekilde seviyor musun diye soracağız. Bu kırmızı destemiz birinci destemiz. Şöyle alıyorum. Şu da bizim klasik tarot destemiz. Buna da aynı soruyu yönelteceğiz. Beni gerçekten kalben, yürekten, sen beni gerçekten çok seviyor musun? Benim kalbimin temizliği kadar senin sevgin de bana temiz mi diye soralım bakalım şu aklımızdaki kişilere. Sonrasında belki bir de melek kartlarından yardım isteriz arkadaşlar. Şimdi kırmızı destemizle hemen başlayalım. Birazcık beni gerçekten seviyor musun açılımı yapacağım, yapacağımız için birazcık detaylı bir açılım yapmak istiyorum. Bu yüzden kartları bir tık fazla seçeceğim arkadaşlar. on tane kart seçeceğim bugün. Normalde on tane seçmiyorum. altı ile sekiz arası değişiyor genelde seçtiğim kartlar ama bugün on tane seçeceğim. Çünkü detaylı bir şekilde aklımdaki kişiyi konuşturmak istiyorum. Ee, Bundan önceki iki videom istek videosuydu arkadaşlar. İstekler üzerinden gidiyorum iki videodur işte. Yine istekleriniz olursa ne olursunuz bana söyleyin, yorumlara bırakın arkadaşlar. Yeni Instagram hesabı açtık biliyorsunuz. Bir önceki videomun alt kısmına koymuştum. Bunun da alt kısmına kullanıcı adımızı koyarım. Ee, oradan şu an takipçimiz yok ama olmaya başladığı zaman günlük melek kartı seçip e, belki özel açılım bile yapabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi sizin e, yönlendirmenize bağlıyım ben. Siz nasıl isterseniz öyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi destemi şöyle bir önüme sereyim. on tane kart seçeceğim. İyice yoğunlaşın arkadaşlar. Lütfen destenizi kalbinizden, gönlünüzden ilk geçen deste olarak e, ilk ne geçiyorsa onu seçin. Hani ben kalben ilk e, doğan seçeneğin e, en doğru seçenek olduğunu inanırım. Fikir değiştirmeyin. Aklınızdan, kalbinizden ilk ne geçtiyse onu seçin. Ben de şu an e, destelerime yoğunlaşıyorum ve bana en sıcak gelen kartları seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Videolarımızın uzunluğundan memnun musunuz arkadaşlar? Yani sizce kısa mı, uzun mu? Daha mı uzun ola, bence daha uzun olmasın, yirmi dakikaya geçmesin bence de. Ee, daha kısa olabilir diye diyor musunuz? Sıkılıyor musunuz videolarımızı izlerken? Ne olur bize yorum yapın. Ee, fikirlerinizi sunun arkadaşlar. Fikirleriniz bizim için çok önemli. Şöyle dört oldu. Şöyle beş oldu. Şöyle altı oldu. Ve son olarak şu ve şu. Tamamdır kartlarımız. Şimdi şunları bir toplayalım bakalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Ben çok dağıtıyorum desteleri açarken de. O sebepten ötürü. Söyle bakalım aklımdaki kişi bana karşı gerçek hislerin ne? İmparator geldi açar açmaz. Ben ermiş kart geldi. İmparator hakkında şunu söyleyebilirim ki Ay kartı geldi. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere şu kart geldiyse, yani karşınızdaki adam aşkından, sevdasından ölüyor dahil olsa burnundan kıl aldırmayan bir adam. Bunu söyleyebilirim. E, e, egolu demeyeyim de benim gururum her şeyden önce gelir diyen bir adamdan bahsediyoruz biz burada. Kılıç şövalyesi geldi. Şimdi daha detaylı açıklayacağım da ben imparatoru görür görmez bir açıklama yapmak istedim. Kılıç kraliçesi geldi.
Ay, kupa, kupa üçlüsü geldi şu şekilde. Hmm, kupa sekizlisi geldi. Kupalardan gidiyoruz bugün. Yıldız kartımız geldi. Değnek sekizlisi geldi. Ve son olarak kılıç ası geldi. Şimdi e, lafı çok fazla uzatmadan hemen başlıyorum. Bir kere arkadaşlar şu iki kart, bir şu, bir şu gördüğünüz, bir de şu. Şimdi demin de imparatordan bahsettim, yine bahsediyorum. Ermiş kartı zaten e, duygularını, düşüncelerini tam olarak açıklayamayan, bunun hakkında tam olarak net olarak kalbini açıp konuşamayan bir erkekten bahseder. Ermiş kartı içine kapanıklığı, çekingenliği anlatır. İmparator kartı güçlü, kuvvetli, e, ayakları yeri sağlam erkek figürünü anlatır. Veya da kadın figürü, işte artık karşınızdaki insan, aklınızdaki kişi neyse e, ona göre yorumlayın. Şimdi bu iki kart bir arada geldiyse bilin ki sizin karşınızdaki insanın ağzından laf almanız çok zor. Çünkü böyle bir kişilik, hani ama bunun size, sizle bir alakası yok. Bence siz bunu biraz üzerinize alıyorsunuz. Hani ciddi mi değil, yoksa ben hani beni gerçekten kalben sevmiyor mu diye düşünüyorsunuz ama şu iki kart, bakın bir bu kılıç ası bir ve sonrasında kupa üçlüsü iki. Yani arkadaşlar saf temiz, bakın arkadaşlar yıldız kartı. Bunlar saf temiz sevgiyi e, tarotla, tarot açılımlarında saf temiz sevgiyi e, açıklayan, destekleyen kartlardır arkadaşlar. Yani size karşı, ha şuradan mı? Evet şuradan. Kalben çok yoğun bir sevgi hissediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ee, ama dediğim gibi kendisi birazcık ayakları yere sağlam bir basan bir kişilik ve birazcık e, duygularını açıklamayı, açık açık söylemeyi sevmeyen bir kişilik arkadaşlar. Şu kart geldi. Daha önce bir şey onun güvenini kırmış olması ihtimali çok yüksek. Güveni kırıldığı için de şu kart gelmiş olabilir. Hani e, gururdan değil de belki güveni kırıldığı için artık kimseye güvenemeyip size açıklama yapamıyor. Size açılmak ne kadar istese de açılamıyor olabilir. Bakın ay kartı geldi. Ay kartı ne anlatır biliyor musunuz? Bakın. Gecenin, karanlığın gizemi, sırrı. Yani gece gibi karanlık, gece gibi sırları, gizemleri bol bir adam veya da kadından bahsediyoruz arkadaşlar. Yani o kadar yoğun şeyler hissedip o kadar söyleyemiyor ki. Yani ben çok üzüldüm buradaki dişilimize ya da erilimize, artık karşınızdaki, aklınızdaki kişi kimse.
Çünkü saf temiz bir sevgisi varken, içinde volkanlar coşuyorken size hiçbir şey söyleyemiyor. Değnek sekizlisi geldi. Değnek sekizlisi de e, bir şeylerin emeğin, emeğini verip beklemesi, beklediği anlamına gelir. Bu siz de olabilirsiniz. Hani siz ona e, sürekli seni seviyorum, işte şöylesin, böylesin deyip emek verip ondan karşılık normal olarak ilişkiler böyle yürür çünkü. Bekliyor olabilirsiniz. Ama sanki ondan bir tık o karşılığı alamadığınız için şu kartın gelmiş olma ihtimali de var. Ama inanın sizin için savaşan bir adamdan bahsediyorum ya da kadından bahsediyorum. Yani inanın kalben, yürekten o kadar e, yoğun bir sevgi var ki içinde. Ama dediğim gibi birazcık içine kapanık bir e, insan olabilir. Balık burcu olma ihtimali yüksek. E, yengeç burcu yani su grubu olma ihtimali yüksek. Akrep burcu olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bu burçlar genelde içlerine kapanık ama bir o kadar da yoğun sevgi yaşayan insanlardır. Şimdi destem bu şekilde, bana kartlarım bu şekilde söyledi. Şimdi ben e, ikinizin adına, aklınızdaki kişinin ve sizin adınıza birer tane melek kartım seçmek istiyorum ve onların öncülüğünde bakalım bize ne diyecekler. Melek kartlarım ne söyleyecekler bize. Şöyle. İçindeki çocuk. İçindeki çocuğa sarıl. Onu şefkate, ilgiye, güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt diyor arkadaşlar. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, aklınızdaki kişi veya da siz ee, o kadar hani o gündelik hayatın e, o bilinmezliğine o kadar dalmışsınız ki yani büyümüşsünüz aslında. Bazen büyümek iyi bir şey değil arkadaşlar. Bazen içinizdeki o çocuğa sarılmak daha iyi. Çünkü insan kendi benliğini unutuyor bir süre sonra yaşadıklarından ötürü. Bu size böyle bir uyarı yarattı. Birazcık dönün bakın arkadaşlar. Bu aralar çok yorulmuş olabilirsiniz. Bu aralar kendinizi hani bazen olur ya, bir şeyleri yaşarsınız yaşarsınız birikir de ondan sonra e, en küçük bir şeye atıyorum bir cam bir cam parçası ucu, ufacık elinizi keser, ona ağlarsınız. Bu da buna benziyor arkadaşlar. Birazcık kendinizi şımartın. Bunu hak ediyorsunuz çünkü. Bir tane daha çekeceğim. Yine ikinizin adına olmasını diliyorum. İlişkinizin adına olmasını diliyorum. Melek kartım.
Şu geldi ama çekemedim. Nefes al. Kocaman, derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak artık. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak ve ışılda. Bakın kendinizi boğduğunuz o kadar net bir şekilde belli ki. Kendinizi çok mu sıkıyorsunuz siz bu aralar? Birazcık nefes alın arkadaşlar. Akışına bırakın. Birazcık daha akışına bırakın. Meditasyon yapın arkadaşlar. Meditasyon yapabilirsiniz. Ee, ibadet edebilirsiniz. İbadet yapabilirsiniz. Yani kendinizi birazcık ruhunuzla yakınlaştırın. Sanki biraz kendiniz unutmuşsunuz. Hayatın gidişatı yormuş size. Birinci deste sahipleri, çok konuştum. Bu şekildeydi falınız. İnşallah beğenerek güzel ve e, bir şekilde izlemişsinizdir. Kolektif bir açılım yapıyoruz. O yüzden kendinize uyan kısımları alın, kabul edin. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Gelelim ikinci desteğe. Şöyle yapalım. Hemen kartlarımızı seçelim. Sizi çok bekletmek istemiyorum. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen açalım bakalım ne diyor kartlarım. Kılıç Kralı geldi. Tılsım dörtlüsü geldi. Para dörtlüsü de diyebiliriz buna. Kupa ikilisi geldi. Aziz geldi. Kupa yedilisi geldi. Şöyle göstereyim. Değnek ikilisi geldi. Değnek onlusu geldi. Kılıç prensi geldi. Tılsım yedilisi ya da para yedilisi geldi. Ve son olarak değnek üçlüsü geldi. Şimdi Nereden başlasam yorumlamaya? Şimdi arkadaşlar, bir yanınız sanki biraz kararsızsınız. Bir yanınız diyor ki hani o beni çok seviyor. Ben bunu biliyorum. Çok eminim. Çünkü bana hareketleri, e, yaptığı şeyler bana bunu gösteriyor. Ve ben eminim ben de ciddi bir şeyler düşünüyor diyor bir yanınız. Ama bir yanınız da diyor ki bana duyguları konusunda bu kadar cimrilik yaparken, bana duyguları konusunda e, bu kadar, şunu göstereyim. Bana duyguları konusunda bu kadar cimrilik yapıp bu kadar benden uzak dururken ben nasıl onun e, beni sevdiğine inanacağım? Yani arkadaşlar ikiye bölünmüş kalbiniz. Ne yaptığınızı, ne istediğinizi bile bilemez bir haldesiniz. Kötü değilsiniz ama önünüzü de göremiyorsunuz. Böyle göstereyim. Yorulmuşsunuz, bir yandan çok seviyorsunuz. Çok sevdiğiniz için e, bekliyorsunuz. Çok emek verip bek-, e, sevdiğiniz ve emek verdiğiniz için bekliyorsunuz. Beklemedesiniz. Yani siz şu anda dengeyi kurmuşsunuz arkadaşlar. E, oluruna bırakmışsınız, bekliyorsunuz. Seviyorsa da sevmiyorsa da o gelecek, o yapacak. Artık ben hiçbir şey yapmayacağım. Çok haklı bir isyan, çok haklı bir e, düşünce arkadaşlar. Ama ve lakin arkadaşlar, karşınızdaki insan birazcık hayalperest, birazcık sorumluluklarından kaçan bir insan. O yüzden aslında sizi sevmediği için değil, korktuğu için bir öyle bir böyle davranıyor. Bazen diyor ki ya tamam o benim hayatımın işte insanı. Zaten ben onu çok seviyorum. Zaten benim ona duygularım çok gerçek. Ama ya ben ona layık olamazsam, ya ben onun istediği o e, yere sağlam basan insan olamazsam, ya ben ona yeterince iyi bir kişilik olamazsam kafasında arkadaşlar. Bu yüzden size aslında bir böyle bir böyle davranması. Yoksa bakarsanız inanın şurada hiç kötü bir kart gelmedi. Yani hatta Kılıç Prensi geldi. Kılıç Prensi ee, bir şeyler için çabalamak, mutluluk, Azim, hırs, bunları anlatır mesela. Zaten şurada bir dediğim gibi siz de olabilirsiniz, o, o da olabilir. Hani parasal anlamda bir bekleyiş içinde olabilir. Yani arkadaşlar birazcık ufak korkuları olduğu için e, aranızda bir blokaj yaratmış. Ama inanın bana öyle zannettiğiniz gibi beni sevmiyor mu, benimle oynuyor mu, ciddi düşünmüyor mu, öyle bir durum yok arkadaşlar. İnanın. Bence en çok şu an melek kartlarına ihtiyacımız var. Çünkü gerçekten kafanız çok karışmış, kalbiniz ikiye bölünmüş. Bu yüzden ben önce sizin adınıza, ilişkiniz adına değil, ben sizin adınıza bu videoyu izleyip beğenip üzerine alanların adına bir kart çekmek istiyorum. Ne olur bu çektiğim kart her ne olursa olsun, ben de bilmiyorum zaten şu anda. Ne olur bunu alın, kabul edin ve bunun üzerine biraz düşünün arkadaşlar. Hatta burada melek kartlarımın kitabı olacaktı. Ondan size derin bir açıklama da yapmak istiyorum. Çünkü ben e, içten içe çok sıkıldığınızı hissediyorum. Şöyle bir kart seçeceğim. Kabuğunu kır. Bakın arkadaşlar, bu kadar olur ancak. Hemen okuyorum size kartın anlamını. Birazcık detaylı bir e, okuma yapacağım. O yüzden kartımı alayım şuradan. Önce üzerindekini okuyayım. Kabuğunu kır, olduğun kişi ol. Hem kendine hem de dünyaya karşı. Artık kendin olma vakti. Kendim yorumlamaktansa, yani kendim de yorumlayacağım ama ben birazcık da bu kartın bir tık daha böyle açılımını merak ettim. O yüzden e, onu bir yapmak istiyorum size. Kabuğunu kır. Bakın arkadaşlar. Özün içindeki gerçek sen artık dışarıya yansımak istiyor. Kendi gerçeğini artık itiraf et. Onu yaşa, etrafında de, etrafındakiler ne derse desinler. Sen ayaklarını yere basarak bildiğini, inandığını güvenle ifade ettiğinde onlar önünde eğilecekler. Sen buna inan. Tek yapman gereken güvenle, sevgiyle kendini ifade edebilmek. Kalbinden konuş. Yüreğinin gerçeğini güvenle söyle. Meleklerinden bu konuda yardım iste. Ondan sonra ağzından çıkan sözler tam söylemen gerekenler olacak. Ve işte o zaman bu dünyada gerçek sen olarak ışıldayacaksın. Artık bunun zamanı geldi. Arkadaşlar o kadar güzel anlattı ki aslında bence şu an sizin içinde olduğunuz durumu ve benim sizden aldığım enerjiyi. Normalde uzun uzadıya okumak pek bana göre değil, sevmem. Kendim yorumlamayı daha çok severim ama ben size kartın hani böyle o ana doğasını, anasını vermek istediği o enerjiyi vermek istedim. Bir de çok kısa Enerjiniz, şey, ilişkiniz adına, ikinizin arasında o aradaki blokaj neyse artık ona bir çekmek istiyorum kart. Şöyle şunu çekeyim. Evet. Kalbindeki sorunun cevabı evet diyor arkadaşlar. Yani beni seviyor mu diye sordunuz ya. Evet arkadaşlar. Yani ancak bu kadar gelir diyorum. Ne olur artık şu güvensizliği yıkın arkadaşlar. Varsa böyle bir durum yıkın arkadaşlar. Çünkü seviyor ve seviliyorsunuz. Birazcık kendinize zaman ayırın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne olursunuz videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Çok gerekli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.